Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Yavuz Türkler, gün geldi çattı. Hep söylüyorduk ya, Yavuz Türk'ümüze imar geldi. İmarımız güzel, emsalimiz güzel. Sadece ne eksiğimiz vardı? İnşaat yapmak. İşte 1640 ada bir parselde görüyorsunuz saclar çevriliyor. İnşallah insanlarımız göre göre kentsel dönüşümün geldiğini anlayacaklar. Yavuz Türk mahallemizdeki komşularımıza geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapılıyor burada? Etrafı çevrildi.
Çevirmişler yani. Bunlar artık bir şeyler mi yapıyorlar? İnşaat başlamışlar. Bilmiyoruz vallahi.
Şimdi 1640 ada bir parsel.
He.
Üsküdar Belediye Başkanlığımızın yeni TOKİ'si diyorum. Kent AŞ'yle anlaştılar. Hayırlı olsun. İnşallah inşaatlar başlayacak. Ben olmayacağım. Nerede olacağım? Hacca gidiyorum inşallah.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Bu ayın sonuna kadar başkanımız burada temel atacak. Birkaç parselde.
İnşallah. Bekliyoruz zaten. Hep beraber. Yürekten bekliyoruz.
Peki ne diyorsunuz? Ne istiyorsunuz? İnandınız mı abi şimdi bunu burada Yavuz Türk'e imar geldiğine, inşaat yapıldığına inandınız mı?
Abi yavaş yavaş yapısı inanıyoruz.
Aynen öyle.
Yapılmadan bir şey konuşmada kaldı şimdiye kadar hep.
Doğru.
5-6 senedir imar var. Aha başlıyor. Aha geliyor. Başkan kendisi de geldi söyledi Cuma pazarında 3 aya temel atıyor. 3 sene geçti aradan yine bir şey yok.
Şimdi bazı bütün engellere rağmen gerek siyaset, gerek bürokrasi, gerek mahallemiz, gerek kim olursa olsun, gerek parselinde bütün engellere rağmen Allah'ımıza hamdolsun. Temel atılıyor şimdi. Burada hep anlattım. İmarımız ne biliyor musun? Ümraniye'den daha güzel. İnanın bana. Niye? Parsellerimiz hisseli. 100 metrekare tapuya şu anda 200-220 metrekare imar hakkımız var. Vatandaşın sadece eksiğine büyük binalar yapmış, tapusu eksik. Ama burada bir başlangıç olursa inşallah Allah'ın izniyle göreceğiz. Birkaç ay sonra burada filizlenecek, binalar yükselecek. O zaman buradaki milletin hepsi görecek ki imarın geldiğini, emsalin geldiğini. Başlangıç olacak.
Abi başlansa tabii güzel bir şey.
Başlasın.
Bu da güzel yani.
Aynen öyle.
Ya, yapım başlamış.
Yavuz Türk'ün bir ferdi olarak 52 yıllık Yavuz Türklüyüm. Gurur duyuyorum bugünden.
Aynen.
İnşallah.
Aynen,
Bir şey diyecek misiniz abi? Buradan Sayın Başkan'a ne diyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza demek istedim budur. Sayın Başkan, şimdi boş arsalara yüzde kaç veriyor? Ama bir de benim mesela 150 metrekare bir arsam var. Benim 4 dairem var. Ben 4 dairenin içinde 4 tane aile oturuyor. Ben ne yapacağım o öbür aile, öbür boşta kalan aileleri ben ne yapacağım? Şimdi bana veriyor 1,5 daire.
Ben de buradan başkanıma söylüyorum. Evet.
150 metrekare 4 daire arsam var, bir daire veriyorsun. Ben şimdi öbür ailelerimi ne yapacağım? Benim annem var, kardeşlerim var, çocuklarım var oturuyor. Ben oturdum, öbürleri ne yapacağım?
Ben başkanıma buradan sesleniyorum.
Ben ne yapacağım öbürlerine?
Hemen söyleyeyim.
En azından başkana bir ricam var.
Şimdi borç arsaya 100 metrekare, 80 metrekarede bir daire veriyorsan en azından bana mesela benim bir yapım var. O kadar ömrümü tüketmişim. Ömrümü yani ben ömür boyu çalışmışım, didinmişim. 4 daire yapmışız. Ailece komple hep beraber yapmışız. Bana en azından 50 metrekareye bir daire versin. En azından 3 daire razıyız yani.
Kurban oldum. Ben buradan da başkanıma sesleniyorum.
Ya, biz şimdi 4 daireden vazgeçtik. En azından 3 daire versin.
İşte Kirazlıtepe'deki binaya oran verdi ya Sayın Başkan.
Evet.
O Yavuz Türk'ü de etkiledi. Şimdi burada imar tapuyla alınır abi. Yapacağın şu, ben söyleyeyim sana. Tapunu büyüteceksin. Ya da gönüllü dönüşüm. İlla dönüşmek, hemen dönüşmek zorunda değilsin. Bak ben hep söylüyorum, gönüllü dönüşüm. Göre göre insanlar olacak. Ama burada imar tapuyla alındığını söylüyorum.
Ya arkadaşım benim maksadımı anlamıyor musun?
Şöyle, ben seni anlıyorum. Şunu yapar.
Ben diyorum ki bana bir daire veriyor. Ben öbür ailelerimi ne yapacağım?
Başkan şunu yapar. Bak burada ne yapıyor? Diyor ki burada borçlandırıyor seni.
Ne yapar? Borçlandırıyor. Onu nasıl ödeyecekler? Onu ödemesini nasıl yapacak benim adam?
Ama şimdi
Bir emekli maaşını adam nasıl ödeyecek onu?
ne yardan geçiyoruz ne serden geçiyoruz.
Ama olmaz. Onlara bir çare bulması lazım.
O öyle de olmaz. Şimdi 150 metreye
Çareyi ben
Şimdi boş bir arsayla boş bir arsayla dolu arsanın arasında bir fark olması lazım.
niye ama o da olmaz. O da yanlış bir şey.
şimdi şöyle ben söyleyeyim. Yanlış anlama abi ne olur. Bak bina sahiplerinin ben hep yanındayım. Ben de isterim imarın yükselmesine. Ama şu anda bu imarın yükseleceği falan yok. Olmaz da mümkün değil. Yükseleceği kadar yükseldi. Ben şimdi buradan sosyal medyaya yayınlayacağım için bazı şeyleri söylemiyorum. Bu imara bile çok diyenler, çok mahkeme dava açanlar var. Gerek insanlar gerek siyasiler. Bizim imarımız şu anda güzel. Sen nerede oturuyorsun? Hangi parseldesin?
Ben şu ilerideki parselde oturuyorum.
Yani orada binan varsa 1500-2000 metrekare bir araya gelebiliyorsanız parselini ifraz edersin, oturursun öyle. Ya da insanlar yapar.
Vallahi bizim son çare olacak yani. Ben şu anda
Emsalı az, emsalı yüksek olsa da hani 100 metre 100 metre arsaya 100 metre daire değil de 100 metre arsaya mesela az daha büyütüp de böyle 80 metreli yapıp da daireyi küçültüp de hani az daire sayısı yükselse herkes memnun olur. Bir de bina sahipleri de memnun olur yani.
Ben buradan başkanıma iletiyorum. Başkanım görüyorsun Yavuz Türk 2.20 emsal. Binalar çok olduğu için ne diyor? Diyor ki imarı yükselt biraz da, emsali yükselt. Bir çare bulun başkanım.
Daireyi küçült.
Evet.
Az şey yükselt yani. Daire sayısını yükselt.
ben daire adedine bakıyorum ben. Şu an tamam, ben daire adetine
İnşallah.
Abicim bak şimdi
bakıyorum.
Allah hayırlısını etsin.
100 metre 240 diye.
Evet.
200 metre arsaya ne veriyor abi şimdi bu?
200 metre arsa 220 metre aşağı yukarı 240 metre sana hak veriyor. 200 metre arsaya.
Bak 240 metre ya.
3 tane daire düşüyor aşağı yukarı.
Ha 80 metre 3 daire verse tamam ben hemen imzalarım.
Ya biraz borçlanacaksınız.
Ha hemen imzalarım.
Peki Allah hayırlı uğurlu eylesin.
İnşallah, inşallah daha da görürüz yani.
Yapsınlar, yapsınlar bir görelim bakalım. Yapsınlar.